Resmen aralarını alıp sıkıştırdılar, yoldan çıkardılar beni.
Allah Allah. Kim yapar bunu? Ya da niye yapsın? Tabii ya. Mehmet. Bu taşın altında kesinlikle Mehmet var. Buldum.
Mehmet mi?
Evet. Ya Ozi, bu dünkü zehirli mantar oyununun intikamını alıyor aklı sıra. Tabii ya. Neden aklıma gelmedi daha önce? Ben şimdi onun hesabını sorarım ondan. Tamam.
Abi dur, dur. Bir bekle. Mehmet'le konunun alakası olmayabilir. Emin olmadan hareket etmeyelim.
Ya Ozan, bunu sana Mehmet'ten başka kim yapabilir? Ha?
Ben şunları alayım.
Bilmiyorum abi. İki arabada eski modeldi ama. Yani birinin arkasında kobra yapıştırması gibi bir şey vardı ama hatırlamıyorum yani, böyle hayal meyal.
Ozan aması maması yok. Yani bunu öğrenmemiz gerek.
Öğreniriz öğreniriz de. Bak sen Ayda ile ilgilen. Çok üzgün görünüyor. Mehmet'ten bahsettikçe daha da kötü oldu.
Ya annesi de çekip gitti ya. Ondan da biraz üzgün. Ben de Demet'le falan konuşayım. Olmadı birkaç gün gelip burada kalsın.
Süper fikir. Benim de artık Kumru'yu görmem lazım. Gerisini sonra düşünürüz.
Ozan. Hop hop hop. Ozan, senin dinlenmen lazım oğlum. Kumru kaçmıyor. Uzat ayaklarını.
Sın galiba. Telefon da paramparça oldu ama. Yani ne zaman hallolur?
İki saate falan hallolur. Ararsın kumrunu, merak etme. Şimdi dinlen biraz. Tamam mı? Hadi bakayım.
Al bakalım.
Ayda vallahi çok zahmet ettin ya, yemesem olur mu?
Olmaz. İlaç içeceksin o kadar. Hem kendi ellerimle yaptım bak, kırma beni. Ben yedireyim mi?
Abart. Yok artık. O kadar da değil.
<laughs>
Bakalım beğenecek misin?
Ayda, çok teşekkür ederim. Ya çok ilgilendin benimle. Biliyor musun, küçüklüğümden beri bir ablam olsun istemişimdir. Şimdi oldu.
Ben de hep bir kardeş isterdim. Şimdi oldu. Evet, tat bakalım beğenecek misin? Yani senin yaptıklarına benzemez ama mercimek çorbamı herkes sever.
Bakacağız.
Bak bakalım.
Oo, harika olmuş bu bir şey değil mi? Ne koydun içine? Dur, ben söyleyeceğim. Safran.
<laughs> Evet.
Biraz daha bakalım. Pırasa var. Soğan yerine koymuşsun. Hmm, biraz da sarımsak.
Evet. İnanılmaz bir tat alma duyum var gerçekten.
Ee, olacak o kadar. İşimiz bu. Ama harika olmuş cidden, ellerine sağlık. Bir gün yine restoran açarsan benimle çalışır mısın?
Seve seve çalışırım.
Tamam. O zaman çorbalar senden.
Bu arada harika soslarım var.
Tamam tamam, başlangıçlar da sende.
Anlaştık.
Abim nerede?
Ayda, kim gelmiş?
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hamit?
Sen bak oğluna, ben girmeyeceğim.
İyi misin?
Ozan nasılsın? Yani iyi, iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim de siz ne yapıyorsunuz burada?
Çok şükür Allah. Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Hey. Oh, hey. Sen evlatlarımı koru. Çok şükür. Allah'ıma çok şükür iyisin. Nasıl oldu bu yavrum? Nasıl yaptın kazayı?
Ya anne bilmiyorum. Yani bir anda kontrolü kaybettim işte.
Hayır yani Nazlı olmasa öğrenemeyecektik be çocuğum.
Sen nereden biliyordun ki?
Ee, <clears throat> mahallede olmuş ya kaza. Komşular seni tarif etti yani arabanı. Ben de direkt sana koştum. Yani ben annenler biliyordur sandım. Kusura bakma ne olur.
Yok canım, önemli değil. Anne ben de yani nasıl olduğunu anlamadım. Yani bir anda her şey oldu bitti. Sonra birileri bana yardım etti, hastaneye götürdü. Ya oradan da abimi hastaneden aramışlar. Ben sizi de telaşlandırmak istemedim.
Çok düşünürsünüz ya bizi.
Baba, e, o niye girmiyor içeri?
Malum sebeplerden.
Nihan hadi toparlanın gidelim.
Anne siz gidin isterseniz. Benim birkaç gün hareket etmemem gerekiyormuş. Yani arabaya binmemem, sarsılmamam gerekiyormuş.
E ne olacak? Burada mı kalacaksın? Nasıl olacak oğlum? Kim bakacak sana?
Ben bakarım. Ozan'la ilgilenirim ben, hiç sorun değil.
Olur mu yavrum? Rahatsızlık vermeyelim.
Ne rahatsızlığı. Ozan benim kardeşim. Yani benim için hiçbir sorun yok. Ben ona çok iyi bakarım. Gözünüz arkada kalmasın.
Bakıyor da zaten. Ya bir mercimek çorbası yapmış. Enfes. Ama soğudu biraz.
Isıtırım hemen. Ya kusura bakmayın, ben araya girmek istemedim. İçer miydiniz?
Nihan hadi gidelim. Hadi.
Kızım ben niyetliyim. Sağ ol.
Allah kabul etsin.
Ama anne yani mutlaka bir ara dene. Muhteşem.
Yani aslında ben içerdim ya. <laughs> Çok güzel koktu, çok canım çekti de.
Tuğçe, kızım zahmet olmasın.
E, aşk olsun, ne zahmeti. Nazlı?
Hmm, ben de alırım o zaman.
Tamam, ben hemen ısıtıyorum o zaman.
Nihan. Tuğçe.
Ay tamam geldik geldik.
Nihan.
Gel. Hayret. Hayatım niye bağırıyorsun? Apartman ayağa kalktı, ayıp.
Gördün oğlun iyi işte. Hadi gidelim.
Tuğçe çorba içecekmiş. Ben de biraz daha kalayım diyorum.
Ne çorbası ya? Sırası mı çay çorba içmenin? Ramazan günü burada oruç dikiliyorum ben. Hadi gidelim.
Hayatım bak şimdi kız çorbayı ısıtıyor. Ayıp olur. Sen arabada bekle. Biz hemen geliriz, olur mu?
Bak çabuk gelin giderim vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.